Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımda yeniden sizleri hoş gördük. Yine sizlere Türkiye'nin yetenekli oyuncuları olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan harika fotoları topladım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yepyeni videolarla anında haberdar olmak için zil tuşunu açık koymayı unutmayın. Geçelim videomuza arkadaşlar, çok seveceğiniz bir fotoğraflarla sizlerleyim. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz e, gündemleri yine zapt etmiş oldu arkadaşlar. Bu durumda hayranları e, bir hali sevindiriyor e, Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz. Evet arkadaşlar, tatilde olan Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz yepyeni fotolarını e, bizlere bölüştü. Gördüğümüz kadarıyla Alp Navruz mangal başında e, ve keyif yapmaktadırlar. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda sizlerle görüşmek üzere. İyi seyirler.